Camiye gidiyor, fotoğraf çekiliyor, daldaşta fotoğraf çekiliyor. Bu mu Müslümanlık? Bu mu senin Müslümanlığın? Orada bir şey diyor mu? Ha?
Bu işte. Peki.
Ya boş verin, boş verin.
Müslümanlıktır. Bir dakika, bir dakika. Dur bir dakika, dinle, dinle, dinle.
Sen anlat, anlat, dinleyeceğim.
Gel o zaman gel, senin için şeriat kuralım, gel.
Kuracağız.
Gel babam gel, şeriat kur.
Yakındır. Yakındır, kuracağız, onu da kuracağız.
Hepiniz yalamazsınız. Hepiniz yalamazsınız. Yalıyorsunuz. Yalamaktan diliniz kahverengi olmuş. Göt yalamaktan. Yalakalar sizi.
Geçinemiyorsanız İstanbul'dan gidin, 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 gidin. Gidin kardeşim cehenneme. Nereden geldiyseniz oraya. Cehennem neredeyse oraya. Allah sorar be.
Millet aç. Millet yemek bile alamıyor. Büyük skandal ülke. Penisli bayan travestisin götünü siktiriyorsun, yolda gidilmiyor. Millet yarağını sallıyor. Dükkanların için.
Uy Allah kahretsin. Sakatların maaşını kestiler, Suriyelileri bağladılar. Suriyelilerden oy alacak, havasını alacak. Bu başımızdaki yatacak yeri yok. İnanır mısın?
Yandaşları yedi, yandaşları. O yandaşları koydu.
Türkler demek ki eskiden açmış, Arap milleti Türkleri doyuruverdi.
Varsa yoksa Tayyip, başka yok. Ya gerisi yalan.
Doğru, anamızı belledi. Ya oğlan doldu memleketimiz. Ne diyorsunuz siz?
Şu millet hala uyanmadı gitti inanırım ya. Yazıklar olsun bu millete inanırım. Şu anlamı tamam bilmeyen, anlamayan millete yazıklar olsun güzel abicim.
Çünkü Allah belamızı verecek yakın.
Kız çocuğunun elinde kaç paralık telefon biliyor musun abi? Abi inanmayın bu millet abine. Ülkelerinde şimdi patates soğan yiyebiliyor mu abine? Biz yatak kalkalım var ya bu hükümete, bu Tayyip Erdoğan'a var ya dua edelim, anlıyor musun abi?
Bak ben çok pis konuşurum ha. Sen satılmışsın zaten, zamanında satılmışsın. İşte böyle angutlar, böyle angutlar evinde zıkkımlan. Ben reisi tutuyorum, oyumu ona verdim, gurur duyuyorum. Senin için verdim. Gel sen de salla, gel sen de salla. Bu millete her şey müstahak. Paramız yok. Öpücükle mi alıyorlar? Zam gelecek, marketi talanlıyoruz biz.
Avrupa'da 50 euro para veriyor, ürün yok, ürün. Şu an ben etim butum dolu. Kim ne derse açsam o Avrupa'nın adamıdır. Çok şükür Rabbime. Aslan gibi yaşıyoruz, aslan gibi yiyoruz.
Öyle gözlerimin içine bak, ışıltıları görüyor musun? Demekle olmaz. Sen bir kilo salatalık alamıyorsun. Tutup ondan sonra bu ekonomiyi savunuyorsun.
Hello, hello, hello Kemal, hello, hello Meral, hello, lo, lo, lo.
Ölen kurtuldu arkadaşım. Allah güzel kullarını yanına aldı. Beni bu şekilde söylettiğin için yazıklar olsun. Gözümden düştün.
İmamoğlu gidiyorsun. İmamoğlu gidiyorsun. Kemal bay bay. İmam bay bay.
O 40 yıllık SSK'lıyım, muayene olamadım.
Ay Kılıçdaroğlu mu?
Ben 50 yıllık politikacıyım ya.
Bu adam giderse vallahi mumla ararız.
100 sene geri gider Türkiye. 100 sene. Bu adam gittiği zaman 100 sene geri gider.
Ya bu şimdi adam
Bunu bilin.
Erdoğan aşkı oldukça da bize de devamlı devamlı koymasın yani. Paramız yok.
Allah'ınızdan korkun. Sizin Allah'ınız yok mu? Siz bugün randevuyu alıyorsunuz. Yarın sabah gidiyorsunuz. Şimdi hastalık var. Şimdi her yer kalabalıklaştı.
Katılıyorum.
Randevu yok.
Acı acı tıkmekle.
Siz sadece bir ekmek, bir makarna doydum. Sadece burada siz volta atarsınız. Bir Antalya'ya, bir Bodrum'a gidemezsiniz siz.
Bize dediler ki uzaya çıkacağız. Ya biz pazara çıkamıyoruz ya.
Yani Almanya'da yaşayan AKP'ciler ama yalan söylüyorlar. Üzülerek söylüyorum, hani rencide etmek istemiyorum sizi ama.
Dağlar leylo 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 güller leylo.
Bunlar putperest. Ha caminin üstüne oturtmuş heykeli.
Neymiş Müslümanmış ola senin gibi. Senin gibi Müslüman yerin dibine girsin ya. Karamollaoğlu CHP'den tehlikeli ya.
Yeter artık ya. 20 senedir beni çektiğimiz ya. Bu ne ya?
Almanya sizi niye kıskansın ya? Niye? Niye kıskanacak? Bazı cahillerden geliyor bu şakşak takımından geliyor. Ha. Hayır, hiç kıskanan yok. Keşke kıskansa.
Allah bizi daha çok beter etsin, daha çok beter etsin. Ülkücüyüm diyen insanlar, bu ülkenin bekçisi olan insanlar bu ülkenin soytarılara teslim etti.
Beni de getirsem ben çalacağım. Hem de Allah diye diye çalacağım. Çünkü Allah'ın sistemi değil.
Son dönemde gelen zamları soruyoruz. Vatandaş geçinebiliyor mu?
Allah kahretsin hepsini.
CHP'yi de mahvetti. Ben eski CHP'liyim. O var diye ben oy vermiyorum. Hiçbir şey. Başarı yok adamda ya. Başarılı adamı da kesiyor. Onu da delirtiyor. Allah onu kahretsin.
Allah kabul etmesin. Almanya'dan gelmiş buraya. İşte burada hayat çok güzel. Yok biz geçim yapıyoruz da burada insanlar çalışmıyor.
Altılı masa, altılı masa. Ya onlar satılmış. İpleri başkalarının elinde. Onlar ne konuşursa o arkadaki adamlar onlar onu konuşuyor.
Bravo! Bravo!
Doktora mı gidebiliyordunuz? Ben para vermezsem doktora gidemiyordunuz.
Evde reis, evde reis, ülkede de reis.
Arkadaşlar.
Reisten başkası yalan.
Böyle bir adam gelmedi. Bunu niye biliyorsun? Niye istemiyorlar? Tayyip gitsin, Ermeni gelsin.
Artık geldiler bize.
Bana dokunma.
Sizin yüzünüzden biz perişanız.
Yürüyün gidin ya.
Sen yürü git. Terbiyesiz adam. Sen yürü git. Açlıktan nefesiniz kokuyor. Gene de Tayyip diyorsunuz.
Gemicik alanların peşinden
Bir şey söyleyeceğim sana.
Yeter artık. Buramıza getirdiniz. Buraya geldi artık. Gidin defolun gidin artık.
Valla ben Avrupa'dan geliyorum. Biz hep Avrupa'da talipçiyiz. Herkese devlet para dağıtıyor. Herkes zengin.
Bay bay Tayyip, bay bay. Başka çaresi yok bu işte.
Tayyip bizim yediğimiz at eti mi olacak yoksa it eti mi olacak? Hangisini yiyeceğiz?
O dini imanımı sorgulayacak insanların alnını karıştırırım ama.
Her şeyin fiyatı 200 faiz, 300 faiz kalkmış. Niye kira fiyatını 25 faiz koyur? Kiracıyla kira girir birbirine, birbirini derbedir.
Tayyip çaldı diyor. Yandaşları zengin oldu. Yapılanları görmürler. Evet.
Bak vatandaş sürünüyor.
Ya onlar diyor ki Tayyip çaldı, götürdü, yandaşlarına peşkeş çekti.
Bak bak baklava, bak bak baklava, fiyatını gördüm kaldım baka kala.
Bana sorma, Tayyip'e sor. Bana ne soruyorsun ki? Tayyip'e soracaksın.
Vatandaş geçinebiliyor mu?
Vatandaş çok güzel geçiniyor, geçiriliyor vatandaşa.
Çok güzel geçiriliyor.
Bay Kemal geldi, Türkiye'yi mahvetti. Gel Bay Kemal başımıza geldi, Türkiye'yi mahvetti. Türkiye ne oldu? Arap oldu. Bak Türkçe konuşan yok.
Bunlara müstahak böyle insanlara. Pahalılık da müstahak. Daha çok Allah'a isyan ediyorlar ya.
Kiralar pahalı olan şimdi yediğim içecek 25 lira anda azıcık şu kadarcık ya kutu nasıl yapıyorlar bunu ya?
Ben şahsen Tayyip'e veriyorum. Ben öyle şey yapıldım. Sonuna kadar Tayyipçiyiz biz. Bizim oylar sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Ben bugün ölecek olsam cennete gideceğim. Onlar ölecek olsalar cehenneme gidecekler.
Hoş geldin enerji.
Hepiniz yalamasınız. Hepiniz yalamasınız. Yalıyorsunuz. Yalamaktan diliniz kahverengi olmuş. Yalamaktan. Yalakalar sizi.
Burada 300 lira bir kıyma ya. Sizin kafanız basmıyor mu artık ya? Oradan geliyorsun euro ile dolarla burada harcıyorsun krallar gibi.
Yani bir A haberi nerede nereye kadar?
Bak şimdi biz dünyaya kafa tutuyoruz. Niye? Ezildik ama adam roketi yaptı, yolu yaptı, makine yaptı, silahı yaptı, hiçbir şey eksik kaldı mı? Bu kadar millet kerizde biz mi uyanız yani?
Ağzını açan var mı ülkede ya? Tayyip Erdoğan'dan başka. Var mı ya?
Bu ülkede bir yere gelmenin yolu yalaka olmandan geçiyor. Ya da satılık olmandan geçiyor. Başka bir yolu yok yani. Baştakiler bütün küfredenleri bakan yapıyor, milletvekili yapıyor, genel müdür yapıyor.
Bizi süründürenlerin kendisi sürünsün inşallah, biz de görürüz.
Acık da acık da bize de ver, bize de ver.
Bakın 29 Ekim'de Cumhurbaşkanı talimatı var. İnsanlara 5'er milyar para verecek. Verecekse verecek, vermeyecekse insanlar ne yapacak? Bu kadar zam, bu kadar zam, bu kadar zam, bu kadar zam. Ülkenin belini kırmaya hakları yok insanların. İnsanların belini kırmaya hakkı yok insanların. Bu zamlar hiçbir şey olmadı Türkiye'de. Aç millet, yoksul millet.
Neymiş? Tayyip giderse yok olur. Ya niye yok oluyoruz kardeşim? Adam diyor ki Müslümanlık elden gidiyor. Bizim yerli otomuz yok dediler. O yüzden arabalar pahalı dediler. Tok da çıktı 1,5 milyon. Sen bu kafayla daha çok sürünürsün yavrum.
Bu millet ne edep ne ahlak kaldı.
Bunlara haram olsun ekmek. Bunlar ekmek değil, bunlar zıkkım yesin.
Sen de git o zaman
Biz tüp bulamadık. Tüp, tüp.
Sen de git Almanya gel.
Biz sokaklarda çöpten geçemedik. O devirler vardı.
Allah o depremi verecekse, orayı yıkacaksa onu kimse durduramaz. Çünkü Allah'ın emir etti. Cebrail altın üstüne getirdi.
Çevir, dön gel.
Hükümet binalarında çakmaklara gaz, çakmaklara gaz bağırırlardı.
Ya depremle öleceğiz, ya ahır menşe kopacak, ya başımıza taş yağacak. Vallahi gerçekler diyor abla. Sonumuz geldi. Bu kadar dünyayı bu kadar insanlar kaldırmıyor artık. Anladın mı? Gerçekleri söylüyor ablan. Bu kadar insanlar bu kadar dünya kaldırmıyor artık. Kaldırmıyor. Artık dünya da yoruldu.
Bu İlave TV var biliyor musun? Bu adamı çok seviyorum. Adama uzatıyor diyor savaşa gideceğim mi? Ha baba biz gideceğiz İsrail'e gideceğiz. Adam diyor gel hele kimliğini ver diyor. Tamam, götürek seni. Dur hele ben karıma bir izin alayım.
Bazen ucuz şeyler oluyor da bulmak zor yani.
Kötü yani ekonomi.
Benim psikolojik sorunlarım var abi. Ben raporluyum, deliyim. Ama ekonomi gayet süper yani, haberiniz olsun bu arada, görüşürüz.
Allah devlete bol versin. Allah Tayyip'e de bol versin.
Hastanelerde psikoloji bozuk olan %80'i muhaliftir. En çok psikoloji bozuk muhalif taraftadır. Neden biliyor musun? Erdoğan düşmanlığı, bunlar psikolojisi bozmuş. Bunlar var ya, hepsi hastanelik olmuş.
Ben Suriyeli vatandaş, sigortalı adam bak, sigortalı.
Tamam da senin var acık.
Abu kadar iman olan kim oy vereceğini bilir. Tayyip'in çok zor durumlarda kaldı. Allah ona yardım etsin, benim ömrümden kessin, ona versin.
Güzel giriyor Türkiye'de. Sana geçiriyor 5.000 lira. Neden? 4.000 lirasını vergi olarak alıyor. O da ne oluyor? Sarayların elektrik faturası bilmem ne faturasına gidiyor.
Sarayda yaşıyor, halkı da böyle perişan ediyor.
Güzel giriyor Türkiye'de. Sana geçiriyor 5.000 lira. Neden? 4.000 lirasını vergi olarak alıyor. O da ne oluyor? Sarayların elektrik faturası bilmem ne faturasına gidiyor.
Sen burada hacca giderken deveyle gidiyordun. 6 ayda gidip geliyordun. Şimdi bak 2 saatte dünyanın öbür tarafına gidiyorsun.
Allah'tan iste, ben versem yine gidiyor orada bitecek. Niye şimdiye kadar paralar ne etti? Niye almadın?
Allah belasını versin bunların. Allah belasını versin.
Niye almadın?
Allah belasını versin bunların.
Kimin versin belasını?
Baştakilerin.
Kanımızı emdi. Bizi bitirdi, bitirdi, bitirdi. Hakkım sana haram olsun. Verdiğim oylar sana haram olsun, haram. Haram olsun.
Tayyip'e verdim oyları, helal etmiyorum hakkımı. Haram zıkkım olsun.
Gelen çaktı, giden çaktı. Gariban acı acı baktı.
Oh oh oh. Oh, oh oldu. Oh oldu. Daha beter olsunlar. Şimdi bir de bir seçim daha var.
Hazreti Recep Tayyip El Erdoğan diyeceksin. Arapça söyle. Kazanacak olan Tayyip Baba kardeşim. Kimse kusura bakmasın.
Aynen öyle.
Bütün kanallarda yayınlanacağım diye geberdi. Yine yayınlanmadı ama Hazreti Tayyip sabahtan akşama kadar bütün kanallarda var. Bu bir rekordur biliyor musun?
Adaletten bahsediyorsunuz. Yok bu ülkede adalet yok. Gel Suriyeli, gel Arap, hadi gel gel hepimiz birlikte yaşayalım yani.
Celladına aşık olmuşsa bir millet ona her türlü zillet müstahak.
Kılıçdaroğlu orada oturma, istifa et.
Evet, sorumlu
sen. Sen bizi mahvettin.
Gündemde büyük skandal var. AK Parti diyorlar ya. Sözün bittiği yerdir Cumhurbaşkanlığı ya. Cumhurbaşkanının sözün bittiği yerdir ya. AK Parti diyor millet ya. Ben bir şey demek istemiyorum. Sözün bittiği yer AK Parti.
Geçim sıkıntısı olmasına rağmen her yer çok kalabalık. Ben Almanya'dan geliyorum. Dün geldim. Biz bu kadar gezemiyoruz. Bu kadar para harcayamıyoruz. Geçim sıkıntısı var evet ama bu Almanya'da da var. Biz de parayı zor kazanıyoruz. Ona göre de yorganı ayağımıza göre uzatıyoruz. Burada yaşayanlar her gün bu hayat yaşıyor ama biz bir sene çalışıp 30 gün yaşayabilmek için geliyoruz. Her gün de öyle güzel yaşıyorlar. Bizden de iyiler gerçekten. Bize de yağmıyor yani.
Kaşar çok, yiyen yok.
Ama taze kaşar var. Herkes yiyor. Boyatı var. Ne? Yok mu?
Kazık buradayken buraya kadar girdi.
Daha ne yapsın ki başkanımız? 11 milyar asgari ücret daha ne yapsın?
Maaşımı yatırdım kıymaya. Ev sahibi geldi kirayı almaya.
Kıçımızda bir donumuz kaldı. O yüzden donumuz cebimizde hazır olmalı ki al donumu arkadaş, benim götüme dokunma.
Bilerek Tayyip'e vereceğim abi. Büyüyünce bilerek Tayyip'e vereceğim. Bu insanlar ne çektiğini abi bilerek yapacağım, daha kötü olsun millet abi.
Ya erkekler kızları böyle kucağına koymuş itekleyip götürüyorlar. Adam iyi niyetli mi kötü niyetli mi? İmamoğlu sen bunları hiç mi görmüyorsun?
Yandan maaşım yandan. Maaşım atladı camdan.
Benim ülkem niye geride? Benim ülkem neden geride? Benim ülkem niye gelişmiyor?
Cahil cahil konuşmayın. Cahil cahil konuşuyorlar. Neyiniz vardı?
Ben makarnacı diyorum yani.
5000 lira beyefendi lütfedecekmiş de sadaka mı veriyorsun 5000 liraya?
Bak bak bak. Sende ruh yok.
Birbirinize var.
Sende inanç yok.
Bir adam senin dininle uğraşıyor da derdinle uğraşmıyorsa bil ki o adam sahtekardır diyor.
Ay'a yol yaparsak inşallah ben de gitmek istiyorum arkadaşlar.
Allah benim canımı alsın, amin. Ruhumu hapsetsin. Ama Recep Tayyip Erdoğan teline dokunulmasın. Benim sülalem gitti, kurban olsun.
Ya millet uzayda arsa parselliyor, millet uzaya çıkmış, biz hala da burada bir... Aslında uzaya giden Türkiye'de sana haberin yok. At sıçardı, atın bokundan arpa toplardılar, arpa.
Meral Hanım sapını almıştı, süpürge sapını almıştı. Dedi AK Parti'yi herkesi süpüreceğim.
Din namus kavramı kalmayacak. Her taraf meyhane olacak.
Bu kadar cinsel saldırı, bu kadar gasp ülkede bir şey demek istemiyorum.
Suriyelileri doldurmuşsun. Suriyelilere yardım ediyorsun. Niye Türklere etmiyorsun? Niye milletine etmiyorsun? Yapma.
Tayyip Erdoğan ne diyorsa o imam onunla ilgili ayet hadis yapıştırıyor. 5 vakit namaz kılıyordum. Camiye girmiyorum. Papaz onlardan daha iyi. İnşallah taş kaynatır, dilenir, sürüm sürüm sürünür.
7,5 milyara emekli maaşıyla sen nasıl geçiniyorsun?
Var, şükür ediyorum. Namaz 5 vakit namaz var.
Şimdi böyle sürünün işte. Herkes çalar. Kim başa, ben de gelsem başa çalarım.
Bir tarafın yalakaları, ona bir şey olmasın. Ben şu partidenim. Bunlar zaplı yalaka.
3 tane iş yapıyoruz, 3 tane. Sen neyin kafasını yaşıyorsun abi? Ayda kaç kilo et alıyorsun? Delikanlı gibi söyledi, dürüst adamsın.
Gittin Antep yediğin pekmez senin be. O beyaz saçların un değirmeninde ağarmış.
Senin batsın o şükrün.
Bu Türkiye'de aç insan yok.
Memleket bassın istiyorsan AK Parti'ye oy vereceksin. Kendin kazanmak istiyorsan, onlardan ihale rant almak istiyorsan AK Parti diyeceksin.
Her şeye şükür diyorsunuz. Her şeye şükür edilmez. Yiyenler var, yiyenler güzel diyor. Ben demiyorum.
Elini kolunu sallayan millet ülkeye giriyor. Siz hala konuşuyorsunuz ya.
Pirille yıkanıyor insanlar ya, şampuanları yok evde ya.
Biz memnunuz, hamdolsun.
En fakirinde bile alfa.
Hamdolsun. Tayyip Erdoğan şu ülkeye bu özgürlüğü verdi.
Ne özgürlüğünden bahsediyorsun? Terbiyesiz.
Niye AK Parti gelmeden önce din yok muydu, iman yok muydu kardeşim? He? Namaz kılmayı bilmiyor muyduk? Biz kafir miydik?
Dinin imanın var mı senin? He?
İnsanları kutuplaştırdınız, ötekileştirdiniz.
En az iki yerden alan var ya.
Atatürk'ümü sevmeyene ben nefret ederim. İsterse hapse çıksın. İsterse beni oğlum hapse atsınlar.
Sarayın ışıkları yanabilmesi için senin simit yemen gerek.
Erdoğan bir yandan kalkıp İsrail'i eleştiriyor. Ey İsrail böyle. Bir yandan da bir saniye gizli gizli kendi oğlunun gemicikleriyle tırlar dolusu İsrail'e ekonomi olarak malzeme gönderiyor. Ticaret yapıyor, ticaret. Bir yandan İsrail'i eleştiriyor, bir yandan da oğlunun gemicikleriyle İsrail'e şey gönderiyor. Hani
oraya bak, oraya bak.
Ya her şey gönderiyor yani. Ya öyle ol ya böyle ol yani.
Adam gitti babasının gözünü çıkardı. Bana da Köroğlu desinler. Ona körün oğlu dediler. Bu adam dese ki ben aya yol yapacağım, ona da inanır. Osmanlı geliyor, korkuyorlar. Hepsi tir tir titrer. Evet. Ay, atın bokundan arpa yedim, atın bokundan. Ya bunlar vallahi yönetemez. SKK'yı batırmış adam, SKK'yı. Ya SKK.
Allah belanı versin baba.
Ben vatanımı satırım da ben de hainim.
Soğan ey, soğan ey, soğan ey, soğan ey, soğan ey, soğan ey.
Abi adam yemek yemiyor ki, şükür etsin. Affedersin, sıçarken bile şükür et o zaman kardeşim, sıçtım diye o zaman. İçindeki boku boşalttım diye.
Almanya ekonomik çok iyi, Türkiye çok güzel. Euro 25 lira oldu, oh. Sucuk gibi.
Ah pompacı, vah pompacı, tivvis tivvis çat çat çat. Asgari ücretliyi kaynanalar istemez. Almanya batmış, İsviçre bitmiş, Fransa çökmüş, Avrupa ölmüş. Antrikot büftek pirzola, olsa da yesek doya doya. Antrikot büftek pirzola. Üst komşunun karyolası yapar, garç gurç. Alt komşunun tuvaletinden gelir, zart zurt. Piyasada artık eski kaşar bulunmuyor. Rica edeyim zabıtalar bu kaşarlarla biraz ilgilensinler. Bir test etsinler onları. Kuaförler pahalı, gidemiyor artık kızlar. Açtım ben kombiyi kombiyi, ay sonu gösterdiler zombiyi. Seç beni, seç beni, seç beni, seni iyi edeyim seç beni. Marketin yolları dar, dar, bana bakma benim borcum var. Hey gidi günler hey. Hey hey gidi günler hey hey.
AK Parti Türkiye Cumhuriyeti demek. Bayrak demek, vatan demek.
Katolik.
Katolik oldu ben de.
Kralı.
PKK'nın anasını avradını geçmişini geleceğini.
Şükür diye diye hep karnımızın içi şükür doldu.
Millet köprüyü mü yiyecek? Benim karnım aç kardeşim ya.
Kim açtı? Aç yok ya. Aç yok da şükreden yoktu.
Oğlum açlıktan ölüyoruz. Tayyip'e selamlar. Hah, aynı öyle.
Tayyip çok şükür ki bizim için bir kampanya yapmış. Gençlere telefon, bilgisayar.
Eşimi aldattım. Eşim beni gördü. TikTok'a girirler, WhatsApp'a girirler, canlı yayına katılıyorlar. Bilmem bir şeyler ediyorlar.
Beyinsiz 100 lira bir yerde. Beyinli 150 lira bir yerde.
Allah'ım yarabbim Resulallah.
Üç çayın kazmanına kaldım ben ya. Ben merkezinde yaşadım. Yatmayın eylemeyin ya.
Cezaevine beni götürsene var ya, orada rahat bir ekmek yerim.
İnsanları doyursunlar, yardım etsinler insanlara.
Rabbim Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin.
Yaşasın Tayyip Erdoğan. Tamam mı? Ölümüne Tayyip.
Marka değeri yüksek, dünya lideri olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın
Onu yeme bunu yeme ne yiyeceğiz? Onu yeme bunu yeme ne yiyeceğiz?
Bu ülkenin kurucusu öldü de bu ülke batmadı da satıcısı ölünce mi batacak? İnsafsızlar ya.
Ya yok ettiniz, bitirdiniz Türkiye'yi ya. Yok ettiniz. Ya ne muhalef, ne konuşuyorsun sen ya?
Tayyip Erdoğan seni seviyoruz. Yola devam ki devam ki. Sözünden dönenin gözü kör olsun.
Zam zam zam. Yağlama beni yağlama, darlama beni darlama. Yeni yıl yeni yıl yeni yeni yıl. Anamızı ağlatma yeni yeni yıl, yeni yıl yeni yıl yeni yeni yıl. Geçen yılı aratma yeni yeni yıl, yeni yıl yeni yıl yeni yeni yıl. Canımıza okuma yeni yeni yıl. Yeni yıl, yeni yeni yıl, yıl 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 yıl, yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl.